Dünya ekonomilerinin mali suçlarla mücadeleye uyumunu tespit eden Mali Eylem Görev Gücü'nün Türkiye ile ilgili kararı belli oldu. F A T F, Türkiye'yi üç yıl sonra sıkı mali incelemeye tabi tutulan ülkelerin bulunduğu gri listeden çıkardı.
And the third area is implementing a risk-based approach. Turkey entered the grey list in October twenty twenty-one.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Türkiye'nin kara paranın aklanmasının önlenmesine yönelik gri listeden çıkış haberini resmi açıklama öncesi başardık mesajı ve Türk bayrağı emojisiyle paylaştı. Türkiye Meclis'te kabul edilen kripto para düzenlemesiyle birlikte F A T F'ın belirlediği kırk standardın tamamını sağlamış oldu. F A T F tarafından yapılan açıklamada F A T F Genel Kurulu karşılıklı değerlendirmeler sonucu tespit edilmiş olan kara paranın aklanması ve terörizmin finansmanıyla mücadele konularındaki stratejik eksiklikleri gidermekte kat etmiş oldukları önemli mesafe nedeniyle Jamaika ve Türkiye'yi kutlamaktadır, dedi.
Will also be from the grey list. A F A T F team visited Turkey in May this year and confirmed that they have taken substantial steps to improve on its A M L, C F T and C P F regime.
Gri listeden çıkarılma kararı Türkiye'nin uluslararası mali itibarını güçlendireceği gibi yabancı yatırımların artmasını da sağlayabilir. Uluslararası yatırım fonlarının büyük bir kısmı yasal düzenlemeler nedeniyle gri listedeki ülkelere yatırım yapamıyor. Gri listeden çıkış halinde bu fonların Türkiye'ye yatırım yapabilmeleri mümkün olacak. Ayrıca gri listede yer almanın sınır ötesi işlemlerin kısıtlanması ve kredi alınmasını zorlaştırıcı etkileri de bulunuyor.